Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, HanKer çifti birbirinden küstü mü acaba? Hande Erçel çok güzel bir foto paylaştı. Maldivler'den kalan esrarengiz bir görüntünü paylaşmış oldu. Ve bunun ardınca ise Kerem Bürsin Hande Erçel ile olan bir görüntüsünü paylaştı. Tabii ki de Hande Erçel buna anında yorum yapmayı unutmadı. Ve bakalım e, bu e, küsürlük oldu mu yoksa aralarında olan kısaca bir küsürlük müydü arkadaşlar? HanKer çiftinin böyle deli dolu görüntüleri, çılgın hareketleri her zamanki gibi yine muhteşemlik seçici.